Kondo-san.
Gretel masal okumayı çok seviyormuş. Yine bir gün masal okurken Hansel ona sormuş.
Ne okuyorsun Gretel?
Zencefilli kurabiye adamı okuyorum. Nasıl da hızlı koşuyor. Kimse ona yetişemiyor.
Evet biliyorum. Bu masalı ben de okumuştum.
Onu çok sevdim. Keşke onunla tanışabilsem.
Aa, haberin yok mu? Kurabiye adam kasabadaki bahar koşusunda yarışacakmış.
Gretel bu habere çok sevinmiş.
Sahi mi? Hadi biz de katılalım koşuya. Onunla hem tanışırız hem de yarışırız. Ne güzel.
İyi fikir. Hem de spor yapmış oluruz.
Ama kurabiye adamın koşuya katılacağını öğrenen biri daha varmış. Kötü kalpli bataklık cadısı.
Bu ünlü kurabiye adamı beş çayında yemek çok güzel olacak. <laughs>
Hansel'le Gretel koşuya katılmak için kasabaya gitmişler. Orada zencefilli kurabiye adamla tanışmışlar.
Seninle yarışacağımız için çok heyecanlıyım kurabiye adam. Masallarını çok seviyorum.
Zencefilli kurabiye adam da Hansel'le Gretel'i kardeşleriyle tanıştırmış.
Çok memnun oldum. Bu bademli kurabiye kız, bu da çikolatalı kurabiye adam. Kardeşlerim de benimle koşuya katılacak.
Harika. Ben Gretel. Bu da kardeşim Hansel. Sizi tanıdığımıza çok sevindik.
Bataklık cadısı da oradaymış tabii.
Zencefilli kurabiye adam kardeşlerini de getirmiş demek. Ne güzel. Kurabiye ziyafeti çekeceğim kendime.
Ve yarış başlamış. Zencefilli kurabiye adam da koşarken bağırıyormuş.
Ben zencefilli kurabiye adamım. Beni kimse geçemez.
Kardeşleri de hızlı koşuyormuş. Hansel'le Gretel arkada kalmışlar.
Çok hızlı koşuyorlar. Onlara yetişmemiz çok zor.
Olsun. Yine de onlarla yarışmak çok güzel.
Bataklık cadısıysa ileride saklanmış bekliyormuş.
Gelin bakalım minik kurabiyeler. Tam ağzıma layıksınız.
Ama cadının ilk hamlesi başarısız olmuş.
Hay aksi! Kahretsin! Gel buraya, kaçma! Şu diğer ikisini kaçırmamalıyım.
Cadı sizi yakalayacak. Gelmeyin, kaçın!
Hop! Tamam, işte elimdesiniz.
Eyvah, kardeşlerimi yakaladı.
Seni de yakalayacağım zencefilli adam. Hepinizi beş çayında yiyeceğim. Hmm.
Daha arkadan gelen Hansel'le Gretel önlerinde olup biteni görmüşler.
Aa, bir cadı bu. Zencefilli adamın kardeşlerini yakaladı. Hadi hızlan, kurtaralım onları.
Hansel'le Gretel'in geldiğini gören cadı, zencefilli kurabiye adamı yakalamaktan vazgeçmiş.
Neyse, bunlar da beş çayım için bana yeter. Şu gelenlere yakalanmadan kaçayım.
İki kardeşini cadıya kaptıran zencefilli adam çok üzgünmüş.
Cadı onları beş çayında yiyecek. Kardeşlerimi kurtarmam lazım.
Hansel'le Gretel, zencefilli kurabiye adamın haline çok üzülmüşler. Ona yardım etmeye karar vermişler.
Üzülme zencefilli kurabiye adam. Kardeşlerini kurtaracağız.
Ama önce bu cadının kim olduğunu ve evini öğrenmeleri gerekiyormuş.
Bu cadıyı daha önce hiç görmedim. Nerenin cadısı bu acaba?
Onları tünediği daldan izleyen bir baykuş, cadının bataklık cadısı olduğunu ve orada yaşadığını bizimkilere söylemiş.
Hmm, demek bataklıkta yaşıyor bu cadı.
Hadi gidip kurabiye kardeşleri kurtaralım şu kötü cadıdan.
Böylece Hansel'le Gretel, zencefilli kurabiye adamla birlikte cadının yaşadığı bataklığa doğru yola çıkmışlar. Nihayet uzun bir yürüyüşün ardından bataklığa varmışlar.
İşte şu sarmaşıklı ev cadının evi olmalı.
Zencefilli kurabiye adam zaman azaldığı için çok endişeliymiş.
Cadı beş çayını hazırlamadan kardeşlerimi kurtarmalıyız.
İçeride ise cadı beş çayını hazırlamakla meşgulmüş.
<laughs> Birazdan tadınıza bakacağım sizin. <laughs>
Bizimkiler kurabiye kardeşleri kurtarmanın bir yolunu bulmaya çalışıyorlarmış.
Nasıl kurtaracağız onları?
Hansel hemen bir plan yapmış.
Bak şimdi kurabiye adam. Sen cadının dikkatini çekeceksin. Cadı seni yakalamak için dışarı çıkınca biz de...
Böylece planını Gretel'le zencefilli kurabiye adama iyice anlatmış.
Tamam mı? Planı iyice anladınız mı?
Evet, tamam anladık.
Evet, tamam, anladık.
Bu sırada cadı içeride çayını içmeye hazırlanıyormuş.
Gel bakalım bademli kurabiye. Önce senin tadına bakayım.
Eyvah, kardeşimi yiyecek.
Hadi onun dikkatini çek, çabuk.
Hey cadı, bak ben buradayım. Bırak kardeşlerimi.
Bu ses de ne? Kim bağırıyor?
Sana söylüyorum. Bırak kardeşlerimi yoksa mahvederim seni.
Demek sen geldin. Güzel. Bir kurabiyem daha olacak şimdi.
Hadi Hansel, çabuk bağla onu. Eyvah, olamaz. Hansel!
İmdat!
Demek beni bağlayacaktınız ha? Bataklık seni yutmak için bekliyor küçük fare.
Hayır, lütfen yapma.
Ama cadının bu sırada tamamen unuttuğu biri varmış. Zencefilli kurabiye adam.
İmdat! Kurtarın beni!
Çabuk ol. Hansel'i kurtaralım.
Tamam, hadi kurabiye kardeşleri alalım.
Nihayet size kavuştum kardeşlerim.
Yaşasın!
Yaşasın! Kurtulduk sonunda!
Kurtulduk sonunda.
Siz olmasaydınız kardeşlerimi kurtaramazdım. Çok teşekkür ederim.
Çıkarın beni buradan! İmdat!
Kurtulman için biraz uğraşman gerekecek. Umarım sana ders olur. Bir daha kötülük yapmaya kalkmazsın.
Ve böylece mutlu bir şekilde evlerinin yolunu tutmuşlar. Hansel'le Gretel cadının elinden kurtulup eve döndükten sonra babalarıyla birlikte sakin, huzurlu bir hayat sürüyorlarmış. Ama cadıyla ilgili hala merak ettikleri bir şey varmış. Akşam olup yattıklarında hep bunu konuşuyorlarmış.
Ne düşünüyorsun Hansel? Yine aynı şey mi?
Evet, cadının hazinesi aklımdan çıkmıyor. Bu kadar altını nereden bulmuş çok merak ediyorum.
Bunu öğrenmeyi ben de çok istiyorum.
Aslında öğrenmenin bir yolu vardır belki.
Ya, nedir o?
Cadının evine gidip hazinesiyle ilgili bir ipucu arayabiliriz.
Yine o eve gitmek aslında hiç hoşuma gitmiyor.
Hazinesinin kaynağını öğrenmek için buna mecburuz.
Nihayet cadının evine varmışlar. Ama gördükleri ev artık eskisi gibi değilmiş.
Aa, cadının evi pastadan bir ev değil miydi? Ne korkunç olmuş böyle.
Demek çocukları kandırmak için yaptığı bir büyüymüş. Cadı yok olunca büyüsü de yok olmuş.
Hansel'le Gretel içeri girmişler. Cadının altınları nereden bulduğunu öğrenmek için etrafı araştırmaya başlamışlar.
Bir şey buldum.
Bir harita bu. Altında bir de yazı var.
Gökkuşağının altında yaşar elfler. Ülkeleri mücevher. Vay canına. Elfler de kim? Bu ülke nerede acaba?
Haritada işaretli bir yer var. Orası olmalı.
Duydun mu? Kapıda birileri var.
Siz de kimsiniz? Hey, durun, kaçmayın.
Bizden korktular sanırım.
Ne var acaba içlerinde? Aa, bunlar altın dolu. Ormana doğru gittiler. Bunlar haritada sözü edilen elfler olmalı.
Ne yapacağız peki?
Haritada işaretli ülkeye gidelim. Her şeyin cevabı bence orada.
Orman karanlıkta çok ürkütücü. Keşke hiç gelmeseydik.
Artık dönemeyiz. Sabah olunca yola devam ederiz.
Bir ses duydum. Vahşi hayvan olmasın?
Çocuklar korkuyla çevrelerine bakınmışlar ama hiçbir şey görememişler.
Korkma, belki de sadece bir sincaptır.
Hansel'le Gretel sabah olunca tekrar yola koyulmuşlar.
Hansel şuraya bak. Ne kadar güzel.
Vay canına. Haritada adı geçen gökkuşağı bu.
Aradığımız elflerin ülkesi orada olmalı.
Tam yeniden yola koyulmuşlar ki...
Tuzağa düştük, eyvah!
Bunlar bizden kaçan elfler. Hey, bırakın bizi.
Hansel, korkuyorum. Ne yapacağız?
Elfler Hansel'le Gretel'i doğruca köylerine götürmüşler.
Bizimkiler altın köyü görünce çok şaşırmışlar.
Vay canına! Şu evlere bak. Hepsi altından.
Bize ne yapacaklar acaba?
Sonunda başında taç olan güzel bir elfin karşısına çıkarılmışlar.
Ben Gökkuşağı ülkesinin kraliçesiyim. Ülkemize izinsiz girmek ağır bir suçtur. Yarın yargılanacaksınız.
Oh. Akşam olunca bizimkiler kapatıldıkları kafeste kara kara düşünmeye başlamışlar.
Nasıl kurtulacağız buradan?
Merak etme Gretel. Kraliçe kötü birine benzemiyor. Niçin geldiğimizi anlatınca bizi bırakacaktır.
Ertesi gün tekrar kraliçenin karşısına çıkarılmışlar ve yargılama başlamış.
Demek gizlice köyümüze gelip altınlarımızı çalacaktınız.
Hayır, biz altınlarınızı çalmak için gelmedik. Biz sadece...
Ya niçin geldiniz? Çocuklarımızı kaçırmak için mi?
Çocuklar mı? Biz niye çocuklarınızı kaçıralım ki?
Cadıya götürmek için tabii. Üzerinizden cadının haritası çıktı. Suçlusunuz.
Ama anlamıyorsunuz. Biz buraya...
Susun. Boşuna suçunuzu inkar etmeyin. Sizi taş değirmende ömür boyu un elemeye mahkum ediyorum.
Ama biz suçsuzuz lütfen.
Bunlar kötü çocuklara benzemiyor kraliçem. Onları bir dinleyelim bence.
Peki anlatın bakalım. Cadının haritasıyla ülkemize neden geldiniz?
Hansel'le Gretel, cadıyla daha önce başlarından geçenleri ve elf ülkesine neden geldiklerini tek tek anlatmışlar.
Hmm, demek daha önce cadı sizi de evine hapsetti. Ama ondan kurtuldunuz öyle mi?
Sonra geri dönüp evini araştırırken de haritayı bulduk.
Ve yola düşüp buraya kadar gelmiş bu meraklı çocuklar.
Kraliçe çocukların suçsuz olduğuna sonunda inanmış. O da cadının altınlara nasıl sahip olduğunu anlatmış.
Cadıya altın göndermezsek çocuklarımızı bizden alacaktı. Böylece hep bizden altın topladı ve çok zengin oldu.
Demek bu yüzden kapısına altın bırakıyordunuz.
Artık ona altın yollamanıza gerek kalmadı. Çocuklarınız güvende.
Güvendeler mi? İyi de nasıl?
Çünkü cadı yok oldu. Kimseye kötülük edemez artık.
Kraliçe ve elfler bu habere çok sevinmişler tabii. Cadıdan kurtulmuşuz, yaşasın! Yaşasın! Nihayet dönüş için yola çıkma zamanı gelmiş.
Cadıdan kurtulmamızı size borçluyuz. Bu altınları hediyemiz olarak kabul edin.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ve yeni dostlar edinmenin mutluluğuyla evlerine doğru yola koyulmuşlar.